Tansiyonunuzu ölçtüm ve tansiyonunuz 14.9 gibi görünüyor. Biraz yüksek gibi var mı ailenizde tansiyon hastalığı? Hayır. yapmamız lazım şu anda? Şu an tek ölçümde tabii tansiyon hastası olduğunuza karar vermiyoruz elbette. Siz kendiniz de ölçümler yapıp 15 dakikalık istirahatten sonra ölçümlerinizi yapıp not edebilirsiniz. Tamam. Ardından tekrar gelirseniz size 24 saat kolunuzla bir... Tansiyon manşonu bağlanacak. Tansiyon hastalarının çoğunluğu zaten çok yüksek değerlere ulaşmadığı sürece çok bir şey hissetmezler. Evet. Onu söyleyeyim. Bu sizin tansiyon hastası olmadığınız anlamına gelmiyor. Şu anda ne yapmam gerekiyor mesela? hani ee, Hipertansiyon bütün dünyada ve tabii ki ülkemizde çok fazla sayıda insanın hayatını tehdit eden sinsi bir hastalık. Hipertansiyon daha çok ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan bir durum. E, ee, tabii genetik faktörlerin etkisi çok büyük. Aynı zamanda çevresel faktörler de var. Çevresel faktörler önüne geçilebilir faktörler ama genetik faktörlere yapılacak bir şey yok. E, ee, ailesinde özellikle birinci derece veya ikinci derece akrabalarında hipertansiyon hastalığı olan insanların e, mutlaka ara ara tansiyonlarını ölçtürmelerine öneriyoruz elbette. Ülkemizde 15 milyon kadar hipertansiyon hastası olduğundan söz edebiliriz. Bunlar 18 yaşın üzerinde. Dolayısıyla her 3 kişiden biri hipertansiyon hastası veya adayı. 12'ye 8 yani 120'ye 80. Öncelikle aile öyküsü varsa tabii ki kontrol etmesi gerekiyor. 15 dakikalık bir istirahattan oturur vaziyette bir istirahat sonrası ölçülen tansiyonların yüksek olup olmadığı önemli. Bunların seri ölçümlerde yani ertesi günkü ölçümlerinde de yüksek çıkması gerekiyor. Aile öyküsü de varsa tabi başka belirtiler de olabilir. belirtileri birazcık belirtilerden bahsetmem gerekirse baş ağrısı olabilir. Ellerde böyle e, inflamatuar hadiseler, ellerde ayaklarda şişmeler olabilir. Karın bölgesinde şişmeler olabilir. Görme problemleri çık görme ya da bulanık görme, e, kulaklarda çınlama Halsizlik, bitkinlik, yorgun hissetme, nefes darlığı bunları tamamı hipertansiyona e, işaret edebilirler. E, yapması gereken şey tabii ki kendisi kuş kullanıp e, ölçümler yapacak ve ölçümlerini mutlaka not ederek doktora gitmesi gerekiyor. Bir basınçla gezen kanın damarlara ciddi e, sonuçları oluyor. Şöyle ki damar sertliğinin ne sebep oluyor? Damarlarda anevrizmalara sebep oluyor. Hatta yırtıkları bile sebep oluyor. Tıkanıklıklara sebep oluyor ve e, örnek vereyim mesela kalp bizi geçirme olasılığınız artıyor. Artık kalp kütlesi e, çok yüksek basınçla attığı için kalp e, otomatikman kitlesel olarak büyüyor. Onun oksijen ihtiyacı da artıyor ve damarları da sertleştiği için bu sefer kalp diziyle neticelenebiliyor. Aynı zamanda beyin damarlarında bildiğiniz gibi inme dediğimiz beyin kanamalarının da çok ciddi bir nedeni hipertansiyon. Ayrıca retinal damarlar yani gözümüzdeki gözümüzün retina tabakasındaki ince ve küçük damarlarda da aynı problemler gelişebiliyor. Bu da maalesef gördüklere sebep oluyor önemli organ yetmezliklerinden bir tanesi de böbrek hastalıkları nasıl hep oluyor böbrekteki ince arteriyollerde arteriollerde ciddi damar sertliklerine sahip oluyor bu da olayın nihayetinde böbreği yetmezliğe sokabiliyor